Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bildiğiniz gibi dün sevilen oyuncumuz İbrahim Çelikol oğlu Ali Bebek'le eski rol arkadaşı olan Birce Akalay'ın evine ziyarete gittiler. Sevilen oyuncu Birce Akalay, İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali Çelikkol'dan yepyeni görüntüler paylaştı. Kendi evinden olan en son hiçbir yerde görmediğiniz paylaşımları ben de kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.